Kanal otuz iki'de şimdi tarım haberleri zamanı. Hoş geldiniz efendim. Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarımdaki gelişmeleriyle birlikteyiz. Şimdi haberler. Sevgili izleyiciler, kış aylarının vazgeçilmezleri arasında yer alan ve Büyük Gökçeli üreticisi için önemli bir yere sahip olan balkabağının hasadı başladı. Evet, lezzetiyle ön plana çıkan balkabağının rekoltesi ve fiyatları çiftçinin yüzünü güldürdü. Kış aylarının vazgeçilmezleri arasında yer alan ve Büyük Gökçeli üreticisi için önemli bir yere sahip olan balkabağının hasadı başladı. Isparta'da kabak üretiminin önemli merkezlerinden biri olan Büyük Gökçeli'de lezzetiyle ön plana çıkan balkabağının rekoltesi ve fiyatları çiftçinin yüzünü güldürdü. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü teknik personeli tarafından yapılan ziyarette genç çiftçi İsmail Şerif Koyuncu, köyümüzde on on beş senedir üretim balkabağına dönmüş durumda. Çiftçilerimiz kazanıyor ve ellerinden geldikçe mücadele ederek ülke ekonomisine katkıda bulunmaya çalışıyoruz dedi.
Balkabağı üretimi yapıyoruz köyün genel olarak. Ee, üretimimiz ortalama degarda beş ile yedi ton arasında değişiyor. Ee, köyümüzde bir on seneden beri, on beş seneden beri ağırlık olarak üretim bal kabağına dönmüş durumda. Yani çiftçilerimiz iyi kötü kazanıyor. Ellerinden geldiğince mücadele ediyoruz. Ülke ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Kendi istika-, istihdamımızı sağlamak için. Ee, ben genç çiftçiyim. Yani yirmi beş yirmi altı yaşlarında ben gibi daha olan çok arkadaşlarım var. Malımızı daha değerli satabilirsek, yani daha da üretim yapmaya, ülke ekonomisine daha da katkı sağlamaya elimizden geldiğince çalışacağız.
iki bin yirmi iki yılı Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Isparta'da yedi yüz doksan dokuz dekar alanda üç bin iki yüz yirmi iki ton balkabağı üretimi yapılmıştır. Balkabağı üretimi yapılan ilçelerse Merkez, Atabey, Keçiborlu, Yalvaç ve Şarkikaraağaç'tır. Öte yandan alternatif tıp ve bitkisel tedavi uygulamalarında oldukça yaygın olarak kullanılan hünnabın üretimi Gönen'de giderek artıyor sevgili izleyiciler. Tüm dünyada lezzet ve şifa kaynağı olarak bilinen ve Gönen'de yetiştiriciliği yapılan hünnap meyvesinin de hasadı başladı.
Tüm dünyada lezzet ve şifa kaynağı olarak bilinen ve Gönen'de yetiştiriciliği yapılan hünnap meyvesinin hasadı başladı. Alternatif tıp ve bitkisel tedavi uygulamalarında oldukça yaygın olarak kullanılan hünnabın üretimi Gönen'de giderek artıyor. C vitamini açısından oldukça zengin olan hünnap, Isparta ikliminin uygun olması, üçüncü yılda verime başlaması ve altıncı yılda maksimum verime ulaşması küçük işletmeler için yetiştiriciliğini avantajlı hale getiriyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yakından takip edilen hünnap meyvesinin üretim alanı ve veriminin artırılması için bilgilendirme ve saha çalışmaları devam ediyor. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatları getireceğiz ekranlarınıza.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda Starking elmanın kilosu on sekiz lira ile yirmi bir lira arasında. Golden elmanın kilosu on altı lira ile yirmi lira arasında. Granny Smith elmanın kilosu yirmi dört liradan işlem gördü. İstanbul Toptancı halinde portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz lira arasında, domatesin kilosu yirmi lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise Washington portakalın kilosu kırk beş lira ile elli üç lira arasında, domatesin kilosu yedi lira ile otuz sekiz lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa domatesin kilosu yirmi lira ile otuz üç lira arasında, sıkmalık portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. Isparta Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz otuz lira ile iki yüz kırk beş lira arasında işlem gördü. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz yirmi liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu yedi nokta elli lira ile sekiz nokta yetmiş yedi lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta beş yüz iki liradan, ikinci derece arpanın kilosu altı nokta sıfır altmış bir liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta dört yüz beş lira ile dokuz nokta yüz seksen beş lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta dokuz yüz otuz lira ile altı nokta üç yüz seksen lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece beyaz sert buğdayın kilosu dokuz nokta üç yüz yirmi üç liradan, birinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta altı yüz otuz lira ile dokuz nokta sıfır altmış lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta sekiz yüz lira ile beş nokta dokuz yüz doksan dokuz lira arasında işlem gördü. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi liradan, ikinci derece arpanın kilosu beş nokta yedi yüz doksan dokuz liradan işlem gördü.
Evet efendim, bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki, sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz doksan dokuz tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.